Peki, iki tekerin üstünde dünyaya bakmak.
Evet, çok daha güzel.
Ee, insan neyi fark ediyor? Yani neyi görüyorsunuz?
Ya şöyle söyleyeyim, biraz böyle soyut şeyle açıklayayım onu. Manzaranın kokusunu alıyorsunuz. Arabada olmuyor bu.
Hı hı.
<laughs> Ama motosiklette oluyor. Yani o gördüğünüz güzel manzaranın kokusunu alıyorsunuz.
Ve sonra bağımlılık yapıyor zaten.
Evet.
Ve grup olarak çıkıyorsunuz değil mi bu uzun gezilere?
Grup olarak çıkıyoruz, evet. Genelde arkadaş grubu olarak çıkıyoruz. Değişir o. Kimler müsaitse, kimisi, bazı grup turlarımız, son Balkan turu on üç kişiydi.
E, belli yerlerde konaklıyorsunuz.
Tabii ki. Molalar var, belli şeyler var.
Kaç günde gittiniz mesela Balkanlara?
İşte yaklaşık on iki, on, yok pardon dokuz gece on gün sürdü.
Kaç saat e, aralıksız kullanabiliyorsunuz?
Aralıksız bir buçuk saat.
Ha, bir buçuk saatte mola, değil mi?
Ortalama her bir buçuk saatte bir mutlaka mola veririz.
Çünkü
Beş dakika dahi olsa kenara çeker, iner, o motorun üstünden ineriz. Ne bileyim, su içeriz. İşte ihtiyaç gideririz bir benzincide durup. Yani yakıt almamız gerekiyorsa yakıtı alırız. Bu ara kendimizle biraz sohbet ederiz. Sonra tekrar biner yola devam ederiz.
Çünkü e, hani araç kullanımında da var ya, araç sürerken de var bir süre.
Var.
Bir süre sonra beyin algılamıyor.
Hmm, evet. Aynen.
Kapatıyor kendini, kilitliyor. Diyelim ki otobanlarda kazaların çok olmasının sebeplerinden biri bu.
Monotonlaşıyor. Alış sebebi de bu. Evet.
E, Monotonlaşıyor, e, dış çevresel faktörlere yoğunlaşmıyor.
Evet, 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 evet. Yoğunlaşmıyor.
Aynı şey o zaman motosiklete daha kısa kısa süreli.
Motosiklette daha kısa. Daha kısa. Hmm, Belki arabada o iki saat falandır. Tam bilemiyorum tabii ama motosiklette bir bir buçuk saat arası veya yüz yüz elli kilometre arasında mutlaka durun deriz.
Ama iki saat bence araba.
Hangisi erken gelirse. Yani yavaş gidiyorsundur, bir saatte bir mola ver. Belki hızın biraz fazladır, o zaman yüz kilometrede, yüz beş kilometrede, yüz on kilometrede bir mola ver.